Mutlu günler yeniden, bir kez daha hoş geldiniz. Saatler 17.30'u gösteriyor. Milli Piyango çekilişimizin ikinci bölümünü, büyük heyecanı canlı yayında yaşayacağız. Mutlu Ulusoy ben, sizlere eşlik etmeye çalışacağım. Bizler çekilişlerimizi bildiğiniz gibi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Öncelikle kendilerini sizlere takdim etmek istiyorum efendim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Beşiktaş 26. Noterliği İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın. Bir kez daha sizler de hoş geldiniz. Evet, bütün hazırlıklar tamamlandı. 15.30'da Milli Piyango heyecanımızın ilk bölümünü başlattık. 8. kategoriden 2. kategoriye kadar bütün heyecanı an ve an şans merkezimizde canlı yayında birlikte yaşadık. Sıra geldi amortilere ve birinci kategorimize. Milli Piyango'da büyük ikramiyemiz 3 milyon TL. Şimdi burada kısacık bir ara vermiştik. O aralıkta da Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz hem makinelerimizi hem de toplarımızı bir kez daha kontrolden geçirdiler. Artık büyük heyecana çok hazırız. Eğer sizler de hazırsanız öncelikle amortilerimizi öğreneceğiz. Ardından da büyük ikramiyenin şanslı numaralarını sizler için makinelerimiz belirleyecek. İlk amortimizi 5. küremiz bize söyleyecek. Bol şans diliyoruz bir kez daha. 0 ve 4 numaraları arasından ilk amortimizi 5. küremiz şimdi bize söyleyecek. Makinemiz çekilişi sizler için gerçekleştirecek. 2. İlk amortimiz 2 oldu. İkinci amortimizi de bize son küremiz söyleyecek. 5 ve 9 numaralar arasından topları kürenin içerisine aldı makinemiz. Bakalım ikinci amortimiz hangi numara olacak? 6. Evet, ikinci amortimiz de 6 oldu. 2 ve 6 Milli Piyango çekilişimizdeki makinelerimizin sizler için belirlediği amortiler oldu. Ve sıra geldi büyük ikramiyeye. Milli Piyango heyecanında büyük ikramiye 3 milyon TL. Saatler 17.32'yi gösterirken sizler de hazırsanız biz bütün hazırlıklarımızı tamamladık çünkü. Tüm Türkiye'ye bol şans dilemek istiyorum. Makinelerimiz şimdi toplarını kürenin içerisine alacak ve büyük ikramiye için 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişimiz büyük bir heyecanla Başladı bile. Makinelerimiz toplarını karıştırıyor. 3 milyon TL Milli Piyango'da büyük ikramiyemiz. 6 şanslı numarayı öğrenmek üzereyiz. 6 0 0 2 2 8. Tekrarlayalım. 6 0 0 2 2 ve 8 makinemiz tarafından belirlenen 6 şanslı numara oldu. 3 milyon TL için büyük ikramiyeyi büyük bir heyecanla canlı yayında çekilişimizi de gerçekleştirdik. Şimdi bugünlük heyecanı noktalamıyoruz. Akşam 21.30'da Süper Loto çekilişimiz olacak. Onun da ikramiyesi devretti biliyorsunuz ve heyecan katlandı. Ben yine sizlere eşlik etmeye çalışacağım. Şimdiden sizlere yarını da söyleyelim tabii ki, unutmayınız. Yarın saat 20'de şans topu, 21.30'da da yine devreden çılgın ikramiyesiyle çılgın sayısal loto sizlerle birlikte şans merkezimizde sevgili Nilüfer Batur'un sunumuyla canlı yayında buluşacak. Bu heyecanı bizlerle canlı yayında yaşayabilirsiniz. Tekrar hatırlatalım sizlere. www.sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurup rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Tabii 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Bizler sizleri şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız. Teşekkür ediyoruz eşlik ettiğiniz için. Teşekkür ediyorum Milli Piyango Heyetime, noterime ve Sisal şans yetkilime. Akşam görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.